Savaş sonrası Lübnan'da bir uzlaşma komisyonu kurulmadı. Bunun yerine Lübnan toplu af çıkartarak yaşananları unutup yoluna devam etmeye karar verdi. Savaşın taraflarından yalnızca birkaçı o dönem yaptıklarının tamirine çalıştı. Onlardan biri de Falanjistler arasında yer alan Esad Şeftari.
Today I would like to apologize. Apologize to those who were my victims, or to those I persecuted.
Bugün tüm katlettiklerimden özür dilemek istiyorum.
Lübnan İç Savaşı'ndaki rolünden dolayı özür dilediği mektubu yazmak Esad Şeftari'nin yalnızca 5 dakikasını aldı. Ancak bu noktaya gelmesi hiç de kolay olmadı. Lübnan İç Savaşı'ndaki rolünden dolayı özür dilediği mektubu yazmak Esad Şeftari'nin yalnızca 5 dakikasını aldı. Ancak bu noktaya gelmesi hiç de kolay olmadı. Aslında o da herkes gibi kendi sokağını korumakla başlamış, ardından da intikam saldırılarına karışmıştı.
To revenge our people. So that this idea came one day after a shelling that had killed many civilians in the Christian areas.
İnsanlarımızın intikamını almak için her şeyi yapmaya hazırdık. Bir gün Hristiyan bölgelerini hedef alan saldırılarda birçok sivil ölmüştü. Biz de bunun üzerine bir sinemayı arayıp içeride bomba olduğunu söyledik.
So we called a theater where there is a cinema, you know, and they were still working.
Böylece insanlar koşarak dışarı çıkacak, biz de onların üzerine ateş açabilecektik.
And we told them that there was a bomb, and we sent some shells so that we would hit them outside.
Ancak sokak çok dardı, zaten kimseyi de vuramadık.
Bunu yapabilecek kadar kinle dolu olan Esad Şeftari, savaştan bir yıl önce 1974'te Falanjist Parti'ye katılmıştı. Piyade ve topçu eğitimi aldıktan sonra Hristiyan milislerin bir istihbarat birimi kurmasına yardımcı oldu. Şeftari'nin başında olduğu grup adam kaçırdı ve infazlar gerçekleştirdi. Tek sebep Hristiyan davasını savunmaktı. Ancak savaş Hristiyanları da böldü. Onlar da kendi içlerinde savaşmaya başladı. Esad Şeftari 1986'da kaybetmekte olan taraftaydı. Beyrut'tan kaçtı. Beka Vadisi'ndeki Zahle'de geçirdiği günler onu özür dilemeye kadar götürdü. 2000 yılında oturup bu mektubu kaleme aldı.
Well, my letter, I wrote it on February 2000.
Mektubu Şubat 2000'de yazdım. Bir gün oğlumun neslinin de bizim geçtiğimiz yoldan geçtiğini fark ettim.
Well, one day I was conscious that my son's generation was going back to the same state of mind of our generation towards the other.
Yani diğerleriyle aynı yoldan. Benim için diğerleri Müslümanlardı. Herkesin bir ötekisi vardı savaşta. Eğer bizim hatalarımızdan ders çıkarmazlarsa aynı hataları yapacaklardı.
For me, the other was the Muslim. Now the other may be something, someone else, you know.
Bu durum karşısında sessiz kalmak, savaşta yaptıklarımızdan belki de daha canice olacaktı.
Each one had another during this war. So, and that they, if they did not learn from our mistakes,
Esad Şeftari mektubunda özür ve af dilerken bir yandan da affettiğini yazdı.
not learn from our mistakes,
Esad Şeftari mektubunda özür ve af dilerken bir yandan da affettiğini yazdı.
I I had done some big mistakes and I had
Bazı büyük hatalar yaptım. Bunlardan dolayı Lübnanlılardan, kurbanlarımdan, ailelerinden özür dilemek zorundaydım.
to say sorry to the Lebanese, to my victims, or to their parents,
Ayrıca kendi payımı da affettim.
and also to forgive. You cannot ask people to forgive you if you don't forgive yourself.
Affetmeden af dileyemezsiniz. Sadece Müslümanlar, Filistinliler veya solcu partiler değil.
I had to forgive those who had harmed me, not only Muslims, Palestinians, or leftist parties, but also Christians.
Aynı zamanda beni öldürmeye çalışan Hristiyanları da affetmek zorundaydım.
Mektubun yayınlanmasının ardından bir kesim Hristiyan onu hainlikle suçladı. Şeftari bu durumu bazılarının hala geçmişe saplanıp kalmasına bağlıyor. Ancak tablo bu kişilerin sayılarının hiç de az olmadığını gösteriyor.